Mısır piramitleri genellikle firavunların mezarları olarak kabul edilir. Ancak bazı araştırmacılar bu dev yapılarının aslında elektrik üretimi ve iletimi için tasarlanmış olabileceğini öne sürüyor. Bu teoriye göre piramitler kablosuz enerji aktarımı için birer jeneratör gibi çalışıyordu ve bu yapıların belirli malzemelerden inşa edilmesi, konumlandırılmaları ve iç dizaynları bir enerji sisteminin parçasıydı. Bu iddiayı destekleyen bazı bulgular var. Öncelikle, Büyük Piramit'in iç yapısı granit ile kaplıdır. Granit, kuvars kristalleri içerdiği için doğal bir piezoelektrik malzeme olarak bilinir. Piezoelektrik özellik, mekanik basıncı elektriğe çevirebilme yeteneğidir. Bu durum, piramitlerin bir tür elektrik üretimi yapmış olabileceğini düşündüren unsurlardan biridir. Ayrıca dış kaplama taşlarının kireç taşından yapılmış olması da dikkat çekicidir. Kireç taşı bir yalıtkan görevi görebilir ve böylece içeride üretilen enerjinin dışa yayılmasını engellemiş olabilir. Bir diğer ilginç nokta, piramitlerin altında bulunan yeraltı su yollarıdır. Akan su, hareket halindeyken statik elektrik üretebilir. Bu da piramitlerin doğal bir batarya gibi çalışmasına yardımcı olmuş olabilir. Elektrik üretimini destekleyebilecek bu sistemin, günümüz hidroelektrik jeneratörlerinin ilkel bir versiyonu olabileceği düşünülüyor. Piramitlerin tepesinde bulunan altın kaplama taşlar, teoriyi destekleyen başka bir unsurdur. Altın, mükemmel bir iletkendir ve enerji akışını yönlendirmek için kullanılmış olabilir. Eğer gerçekten elektrik üretimi söz konusuysa, bu altın taşlar enerjiyi belirli bir noktaya odaklayarak iletim sağlayabilir ya da atmosfer ile etkileşime geçerek kablosuz enerji aktarımı gerçekleştirebilir. Bu teori, ünlü mucit Nikola Tesla'nın çalışmalarına da benzetilmektedir. Tesla, dünyanın belirli frekanslarda elektrik iletebileceğini ve kablosuz enerji aktarımının mümkün olduğunu savunuyordu. İlginç bir şekilde Tesla'nın geliştirdiği Wardenclyffe Kulesi'nin tasarımı, Büyük Piramit'in yapısıyla benzerlikler taşıyor. Bu durum, piramitlerin de benzer bir prensiple enerji iletimi için tasarlanmış olabileceği iddiasını güçlendiriyor. Ancak bu teoriye bilim dünyasından net bir destek yok. Piramitlerin elektrik üretimi için inşa edildiğine dair doğrudan bir kanıt bulunmuyor ve mevcut arkeolojik veriler piramitlerin mezar olarak kullanıldığını gösteriyor. Yine de Antik Mısırlıların mühendislik bilgisinin oldukça ileri seviyede olduğu ve günümüzde dahi bazı sırlarının tam olarak çözülemediği biliniyor. Peki piramitler gerçekten devasa birer enerji jeneratörü müydü yoksa sadece firavunlara adanmış anıt mezarlar mıydı?